Aslında bu haftanın en flash enstrümanı Bitcoin. iki numaralı grafiğimiz Bitcoin. Son dört beş gündür ciddi manada satış yiyen bir piyasadan bahsediyoruz. Şimdi diğer piyasalar satış yediğinde, işte Borsa İstanbul bile buna dahil, çok ciddi sıkıntı olmuyordu fiziki piyasa açısından. Fakat sizlerle özel bir şey paylaşayım kıymetli izleyenler. Bitcoin özellikle yurt içinde de kripto para piyasası insanların böyle bedavadan para kazanabileceklerini düşündüğü bir piyasa olarak Türkiye'ye giriş yaptı. Biliyorsunuz kripto parada birileri çıktı dedi ki biz şu kadar para kazandık, elli katı kazandık, yüz katı kazandık ve daha sonra hiç bilgisi olmayan insanlar geldiler, altcoin aldılar. İsmini bile doğru düzgün telaffuz edemedikleri altcoin'lere yüz binlerce lira paralarını bağladılar. Belki de milyonlarca lira. Peki arkasından ne oldu? Ya bağladıkları o altcoin delist oldu, yani listeden çıkarıldı. Ya Bitcoin'e bağlı olarak düşmeye başladı ki biz Bitcoin'de biliyorsunuz on sekiz bin dolar seviyelerine kadar düştük. Böyle bir sorun yaşadık geçmişte, hatırlıyorsunuz değil mi kıymetli izleyenler? Bakın ekran sol tarafında daha da gidebiliriz. Daha sonra ne oldu? Hızlı bir yükseliş yaşadı. Tabii çoğu altcoin bu yükselişe ayak uyduramadı. Ve şimdi de yine yaklaşık dört beş gündür uzun süredir bizim için önemli bir destek bölgesi olan elli yedi bin dört yüz kırıldı. elli yedi bin dört yüz bölgesinin altında bir kapanış aldık. Bundan sonra takip edeceğimiz rakam artık bu bölge direnç olarak çalışacak. elli bir bin dokuz yüz kırk. Bu bölgeye kadar düşüşleri biz normal karşılıyoruz. Fakat ne yazık ki az önce de ifade ettiğim gibi fiziksel piyasada, yani e, serbest piyasada, dışarıda, fiili ortamda insanlar Bitcoin'deki bu düşüşlerden dolayı çok ciddi zarar ettiler. Ve hiç de böyle e, duyduğumuzda canımızı sıkan, moralimizi bozan, hiç de iç açıcı olmayan bir sürü haberlere şahit olmak zorunda kaldık. Lütfen ama lütfen G R T T V ekranları aracılığıyla sizlere bunu piyasanın nacizane bir profesyonel olarak anlatmak istiyorum. Kıymetli izleyenler, değerli yatırımcılar, bakın borsa bir oyun yeri değildir. Borsa bedavadan para kazanılacak bir yer de değildir. Buna kripto para piyasası da dahil. Lütfen hayatınızı etkileyecek, koyduğunuzda o parayı oraya eklediğinizde hayatınızı etkileyecek bir para ile burada işlem yapmayın. Hele ki kripto para piyasasında. Yapmayın, yapmayın, yapmayın lütfen. Bakın daha sonra çok ciddi zararlara sebebiyet verebilir ve hiç hoş olmayan sonuçlarla karşılaşabilirsiniz. Her zaman söylediğimiz gibi eğer bu işi bir oyun olarak görürseniz, oyun oynadığınızda game off yazdığında, game over yazdığında, özür dilerim, elinizdeki oyun aletini bırakır gerçek hayatınıza dönersiniz.
Ama bunu oyun olarak görürseniz ekranda game over, oyun bitti diye yazdığında o zaman gidecek bir hayatınız olmaz. Dönecek bir gerçek hayatınız olmaz. Bu nedenle bu noktaya çok dikkat edelim. Şimdilik elli bir bin dokuz yüz kırka kadar geri çekilmeleri biz normal karşılıyoruz efendim Bitcoin tarafında. Bunu da söylemiş olalım. Zaten sat konumunda ve negatif. Uzun zamandır sat konumunda. Zaten daha önce de söylemiştik. Henüz al konumuna geçmedi demiştik. Bir önceki yayında da anlattık bunu. Kıymetli izleyenler. Henüz al konumuna geçmedi. Dolayısıyla sat konumundan aşağı doğru şimdilik süzülüyor diye.